Merhabalar Hatice Hanım.
Merhaba hocam.
Öncelikle Dopamin Spor Kulübü'ne hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Hatice, soyadım Dağlı. Mikail'in annesiyim işte.
Çocuğunuzdaki farklılığı ilk olarak ne zaman gözlemlediniz?
Yaklaşık bir yaşlar, hayır pardon, 1,5 yaşlarında falandı.
Nasıl fark ettiniz peki?
Nasıl fark ettim? Sürekli kendi etrafında dönüyordu hocam.
Hı hı.
Kendi etrafında dönüyordu. Çağırdığımda bakmıyordu. Kulağı duymuyor falan diye hani doktora götürdüm. Hiç bakmazdı. 10 defa da ismini çağırsam bakmazdı.
Hı hı.
Doktora götürdüm, bir sorun çıkmadı kulağında. Bu kendi etrafında dönmesi beni huzursuz etti. Kardeşim gelmişti. O da fark etti. Dedi bu kendi etrafında sürekli dönüyor. Bu bir hastalıktır bacım dedi. Ben dedim çocuğun nesi var? Sağlıklı, hiçbir şey yoktur. Ama kendi etrafında dönüyor. Doktora götürdük, otizm tanısı kondu hocam.
Peki fark ettiğiniz sırada ne yaptınız tanıdan sonra?
Ya hastalıktır deyince inanmadım ki. Biraz eşim araştırdı. Gerçekten öyle bir şey varmış yani. Biz ilk ben çocuğumda duydum otizmi.
Hı hı. Peki daha sonrasında nasıl bir yol izlediniz? Nerelere başvurdunuz?
Sürekli doktora götürüp getirmeye başladım. Birkaç yere götürdüm.
Hı hı.
Her yerde aynı şeyi söyleyince, bütün doktorlar aynı şeyi söyleyince hemen eğitimine başladık biz.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç da ilaç vermişti doktor. Kesinlikle ilaç kullanmadım.
Hı hı.
Kesinlikle. Hani geceleri hiç uyumazdı. Gece ayakta dolanır dolanır. Sabah uyurdu. Çok uykusu yoktu. Ben o uykusuzluğu çektim, o eziyeti çektim ama ilaç kullanmadım.
Hı hı.
Uyutuyormuş o yazdığı ilaçta. Hiçbir zaman ilaç kullanmadık hocam. Bu yaş ilerledikçe tabii tedavi ilaç kullanmadığım gibi eğitime başladık biz. Eğitimde çok ilerleyemedik diyebilirim. Bir eğitim merkezine başladık. Yani okulda gittim, anlattım. Rehber öğretmeni bana tavsiye etti. Ablam de oraya gidiyor dedi. Gittik, bir kere başladık. Bir yıl geçti. Çok fazla bir yol kat edemedik biz. 2 yıl, ikinci yılı bekledim. Yine üçüncü yıl çıkmak istedik. Yani çok ilerleme yoktu. Konuşmuyordu zaten çocuğum.
Hı hı.
Konuşmuyordu. Onun dışında yani oradan almak istedim ben.
Hı hı.
Görmedik yani. Zaten ben zor bir süreçten geçiyorum. Almak istedik. Orada o Burak Çimen'in annesi sağ olsun, Allah razı olsun, bize spor tavsiye etti.
Hani spordan daha da güzel yerlere gelebilirsiniz, öyle aileler var dedi. Biz de gidiyoruz dedi. Belediyede Egemen hocamız çalışıyordu o zaman. Oraya başladık. O da çok fazla sürmedi. Fazla sürmedi. 2-3 ay bir şey gittik ama ben çocuğumdaki değişikliği fark ettim. Allah razı olsun Egemen hocamız kendi yerini açtı ve bizimle bağlantıya geçti. Biz burada başladık. Gerçekten o kadar yol kat ettik ki anlatamam size hocam.
Peki bu uğraşlarınızın sonucunu nasıl aldınız? Bu yolda nelerle karşılaştınız?
Nelerle karşılaştık. <laughs> Çok tabii zorluklardan karşılaştım. Ailemle, konu komşuyla alaka kalmadı. Mesela benim çocuğum özel bir çocuk. Giderdim bir akrabaya oturmaya gittiğimde, affedersiniz, benim oğlum onların lavabosunu kullanmak istemezdi.
Hı hı.
Bunun yüzüne ben götürmedim çocuğumu bir yere. Sürekli evdeydik. Eğitime, eğitimden eve. Eğitime, eğitimden eve. Bu şekilde devam ediyoruz ama hamdolsun, çok şükür. Rabbim hepsine şifa versin.
Amin inşallah.
Bize de beraber.
Peki dopamin ile olduğunuzdan beri çocuğunuzdaki gelişimi nasıl tanımlarsınız?
Nasıl tanımlarım? Çocuğumun konuşması düzeldi. Spora ayrı bir merakı var hocam.
Hı hı.
Dikkati toparlandı.
Hı hı.
El göz koordinasyonu. Ondan sonra sese duyarlı oldu.
Hı hı.
Daha önce duyarsız yani çağırırdım. Yani nasıl anlatayım, tek kelimeyle çok güzel yerlere geldik diyebilirim. Çok iyi yani şu durumda. Şu an ben çocuğumu normal gözünden görebiliyorum diyebilirim size. Yani okuldan birkaç defa bıraktım, kendi eve gelebildi.
Çok güzel. Peki sizce dopaminin diğer kurumlardan farkı neler?
Hocaları daha çok duyarlılar, daha çok ilgililer. Bir de bireysel, özel çocuklarla daha da çok ilgileniyorlar. Hani biz çok memnunuz. Başka nasıl anlatılır bilmiyorum ama
Teşekkür ederiz, sağ olun. Peki son olarak sizinle aynı durumda olan ailelere buradan neler söylemek istersiniz?
neler söylemek. Eğitim. Başka bir seçenek ya da alternatif yoktur. Eğitim şart. Hem onun hem rehabilitasyon hem spor.
Hı hı.
Daha daha götürmek isterim hani yüzmelere. At binme daha da güzel geliyor. Birkaç defa denemiştik.
Hı hı.
Eğitime devam etsinler.
Aynen. Çok teşekkür ederiz Hatice Hanım.
Ben teşekkür ederim hocam.
İyi günler diliyoruz.